Tak tak tak.
<laughs> Ne? Yani koca ayı, uyku vaktin mi geldi? O zaman ben eve gideyim. Topu versene hadi. Hey! Peki tamam, bu gece burada kalıyorum. Sana iyi geceler sevgili koca ayı. Koca ayı, ne oluyor böyle? Neden giyindin ki ve neden uyandın? Ah, evdeki peridir bence. Evdeki periyi yakalamaya çalışıyorsun. Ah, peki yanındayım. Ah, yakaladın mı? Sorun değil, sana yardım ederim.
Korktun uyumaktan, gıcırtı duyduğun an, saklandın iyice. Pampara piri pim.
Evin perisini yakaladım.
Kediler mi yoksa cambazlık yapmakta? Bir şangırtı koptu. Belki kediler koştu.
Ev perisini yakaladım.
Evin perisi oldu çok belli. Tüm gece bu sesleri çıkartan. Demek ki ziyaret etmek istedi. Bizimle oyun oynamak için. Kim çıkarıyor sesi? Tepiniyor çocuk gibi. Bunu çok mu sevdi? Devirdi her şeyi. Hey, çık sen ortaya. Hey, sakın kaçmaya kalkma. Dost olamaz mıyız? Kal otur burada benle.
Oo evet, hadi gel koca ayı gidip periyi görelim. Koca ayı bak, evin perisi kirpi taklidi yapıyor. Oo, topum buradaymış. Ev perisi, bak ne yapıyorum. Ev perisi. Tamam, biz bir süre dışarıda oynayacağız. Sen de gelir misin? Eyvah! Bunu nasıl yaptı? Baksana ev perisi. Sessiz ol. Koca ayı uyuyor. Ayaklarını öyle vurma. Bu muhteşem. Nasıl yaptığını öğretir misin?
Evin perisi oldu çok belli. Tüm gece bu
Hayalet Hikayesi.
Çocuklar bütün gün koşar oynarsa, güneş mutlu olur, gece dağlar rüyalara. Çocuklar gece uyur, rüyalara dalarsa, oyun erkenden başlar sabah olunca. Vay canına, muhteşem bir güzellik. Ne kadar da güzeliz değil mi? Çocuklar yatarken dişlerini fırçalarsa herkes onları sever, aferin der onlara. Bu aslında biraz rahatsız. Ama sorun değil. Hem de hiç sorun değil. Birazdan nasıl olacaksın biliyor musun? Yumuşacık. Ya. Yastığım nereye kayboldu benim?
Hey! Geri gel. Seni dövmeyeceğim, söz veriyorum. Hey! Siz nesiniz? Vahşi hayvanlar mı? Niye yastığımı korkutuyorsunuz? Bunu evimdeki yatağıma götürmeme yardım eder misiniz? Burada duracaksın. Kaçmak yok. Dişlerimi fırçalayıp hemen geliyorum. <laughs> Çocuklar yatarken dişlerini fırçalarsa herkes onları sever. Aferin onlara. İya!
Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? O zaman araştırmaya başlayalım. 1, 2, 3 sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.